Odaya sığmadı, koridora taştı.
Ne?
Sen.
Sen niye kutuya giriyorsun be?
Sen ne yapıyorsun Nuri? Kurban olayım. Sen ne yapıyorsun? İyi misin? Psikolojin yerinde mi çocuğum senin? Gofret'in nasıl yaşadığını mı test ediyorsun? Arkadaşlar merhaba. Bu arada Süheyla'yı çekecektim ama sizin için Nuri e, başlangıç yaptı.
Beyler.
N- şey, pardon özür dilerim bir şeye girdim
Şunu şuraya koysan eline batırma.
Bu yani son
anlatamadım.
Eline batırma da eline lak diye uzattın özür dilerim battı mı?
saniye söyleme.
İğne battı Nuri'ye de anlatmam.
Tırnağıma battı tırnağıma. Dur şunu.
Anlatmama fırsat vermiyorlar. Anlatayım. Burası Gofret'in yeni yuvası. Normalde kutuyu e, çıkarmıştık yukarı.
Yeni yuvası ne demek ya?
Gofret içine yattı ve çıkmak istemedi. Biz de içine minder serdik kendi minderini.
Vizyon sahibi.
Orada takılıyor birkaç gündür.
Aynen ev alsan yatmaz.
Neyse geçelim o konuyu şimdi. Süheyla'cığım.
Açma kitaplarımı içinden kağıt dökülüyor. Ödevler ödevler sıkışıyor kitap.
Bunlar Süheyla'nın eski kitapları arkadaşlar. Test kitaplarıdır sanırım. Süheyla kaç? Burada iki yıllık mı var kitapların?
Bilmiyorum.
Hı, atmadı.
11 vardır, 12 vardır, 9, 10, yani 4 sene falan var.
Bir sürü kitapları var. Sanırım bunları abisiyle birlikte geri dönüşüm kutusuna atacaklar.
Abisinin haberi var mı bundan peki?
Şu anki yüz ifadesine bakarsak pek yok gibi. Ama bütün bunları nasıl taşıyacağımızı sorarsan Nuri senin yardımınla. Sitemizde bir tane geri dönüşüm şeyi var.
Nuri yardım etmek ister misin?
Geri dönüşüm kutusu var. Kağıt falan.
Bana yardım etmeye yardım etmem.
Oraya gidecek bunlar.
Bana yardım etmeye yardım et.
Biz sana etmiyoruz mu?
Tamam.
Etmiyormuş.
Saat kaç?
İki buçuk.
Aç mısın?
Ya.
Ama sen kalkar kalkmaz yemiyorsun o
Al bunu ilgilen.
Aç.
yüzden.
Aç ayı oynar mı?
Oynamaz. <laughs>
Tüh.
Bakayım bir ayıya benzer bir yönü var mı? Birazcık var gibi ha?
Nuri'nin atasözleri ve deyimler sözlüğü yıllardır bilmiyorum.
Bu ne?
<laughs> İngilizce bir şey işte. Ne olduğunu bile bilmiyorum.
Ya bir sürü para vermişsin. Ulan bu...
Para falan vermedim ya. Öğretmenim verdi onu bana.
Bu şeye benziyor.
Aa bacağım acıdı. Ne?
Sözlüğe benziyor. Sözlük atılır mı?
Sekizinci sınıf sözlüğü.
Atmıyor zaten. Geri dönüşüme veriyor.
Aynı şey. Oo çek buldum.
Ya çek falan değil onlar ya. Deneme sınavı şeyi. Öf.
Şimdi şu çuvala doldurun. Şuradaki çuvallara söyle onları.
Nuri hadi gel yardım et.
Çünkü poşet taşımaz, yırtılır. Ee, götürüp geri dönüşüme atın bunları.
Anne. Süheyla'nın bak 40 soruluk matematik sınavında 2 doğru 2 yanlış 36 boşu var.
Ne?
Evet.
Nuri benim hiç deneme sınavlarıma bakmadı. Hiç çocukluğumdan beri.
Tarihteki neti 0,25. Kör cahil bir soru bile bilememiş. Evet. 0 doğru bir yanlış 4 boş düşün.
Sanki çözülmemiş bir şey gibi o Nuri.
Dur. Bu mu?
Hmm.
Nasıl? Sınav soru 200'e 215 almış.
Söyle.
Köylü. Ha ne köylüsü? Özür diliyorum. Köylü milletin efendisi. Bu ya bu bildiğin ne biliyor
O benden daha zeki.
Cahil.
musun? Bizim evin kölesi bu.
Kaçıncı sınıf şey ki?
12.
Ciddi misin? Harikayım ya.
Çok ciddiyim.
Gene iyi yapmışım bence.
Rezil oldun söyle şu an. Sadece bize değil cümle aleme rezil oldun.
Dur dur ben seni daha rezil edeceğim.
Tüh.
Dur dur.
Yerlerdeyim. Ne kadar rezil isterim ne?
Bak fizik.
Fizikten nefret ederim.
Fizikte neti kaçtır tahmin et neti.
Yoktur bu arada.
Sıfır.
Demiştim. Yoktur tahmin edebilirim.
Ben daha çok dalga geçeceğim. Bu kitaplar nasıl kurcala.
Söyle abin gelmeden bunları doldurmalıydın.
Efendim.
Seni şu an rezil etti.
Bu ne?
Rezillik değil yani 200 gene 200 alabilmişim bu da bir şey.
Ha, bu boş. Rezil.
170 olan da var o, ke- o denemelerin arasında onu bulmasın da. Hadi toplayalım.
Şaka yapıyorlar arkadaşlar size.
Şaka yapmıyorum.
Şaka yapıyorlar.
Ben şaka yapmıyorum söyler.
Deneme sonuçlarım kötü ama değişiyor.
Bu ne?
Okulda denemede uyuduğu için insanlar.
Bunlar paralı kitap mı?
Ne? Neyler paralı kitap mı o ne? Hayır onlar benim İngilizce okul kitapları.
Anne benim niye böyle kitaplarım yok?
<laughs> Ya ne alaka ya ne yapacaksın onları?
Oğlum sen okumadığın için olabilir mi? Senin böyle kitapların yok.
Bugün performans tam iyisin iyisin bugün.
Ne alaka acaba?
Kağıtları karalayıp karalayıp koymuş. Bir şeyler yazıyor ama Çince anlamıyorum.
Yazım kötü evet haklıyım.
Acaba kime çekti bu konu hakkında?
Nuriye.
Nuri sence kime çekti yazısının kötülüğü hakkında?
Nuri yazını yazabildiğine inanmıyorum.
Ba bana çek. Heh.
Bir kere kalem tuttuğunu görmedim. İmzası bile yok.
Nuri Nuri'yi bilmem de Süheyla en güzel yazı yazanlardandı ama sonradan bir şeyler oldu.
İşte birinci sınıfta ödülüm falan vardı böyle sınıf içinde. Ama artık yazım eee Arapçadan bile zor okunmuyor.
Kız bunu vermeye kız bu sıfır kitap bu. Kale kalem değmemiş anne kız buna.
O ne? Ne kitabı matematikte kesin.
Matematik matematik bak bak. Bir tane kalem değmemiş 12.
Kaçıncı sınıf o?
Matematik kitapları çünkü okulda kullanılmıyor.
Bak daha sıfır sıfır. Abo.
Ne ama o ya o derin verdiği kitap.
Senin kitaplarını merak ediyorum, lisedekileri falan.
Açmamıştır bile kapağını.
Ne düşünüyorsun? Bir şöyle bir geriye git bakayım.
Ben kitabı bırak ben defteri de kalem sürmüyordum ki o yüzden okumazdım.
ya of.
O yüzden kardeşini rahat bırak.
Bak.
O ne?
Okuyabiliyor mu?
Gayet de okunur ve çok düzgün yazmışım. İmza bile almışım.
Ya üf.
Hı, hı,
Öğretmenimden.
Dalga geçme Nuri.
hı, hı.
Yardım et de toplayayım şunları. Hepsini oraya yığıyor ya.
Ben çok merak ettim. Aa bu ne?
Neyi? Defter. Matematik defterimdir kesin o kadar iğrençse.
Söyle seni şu an abin ifşalıyor, ifşalıyor.
Ya ifşalasın. İfşalanacak bir şeyim yok ki. Herkes benim gibi. Yani defteri doğru düzgün kullanan var mı? Elbet o defterin bir yerinde karalama var.
Burnunu silmiş arasına.
ya.
Bak. Bak.
Ya hayır kalem patlamış onu silmiş.
Nuri dalga geçmeyi bırak artık. Mürekkep akıtmış. Herkes görüyor buradan.
İğrenç.
Ne?
Topla şunları yoksa abinin çene daha neler bulur neler.
Yardım etmiyor ki.
Bir şey diyeceğim bunu niye veriyoruz?
Neyi niye veriyoruz?
Ne yapacaksın kullanacak mısın? Çoğunluğu kullanılmış bir defteri.
Bak bundan sonra boş.
Tamam.
120 yap kaç yaprak almış bilmiyorum da 120 yaprak diyorum. 120 yaprağın 10 sayfası dolu.
Onların arasında kim bilir neler çizip karalamışımdır.
Bakacağım. 2 3. Yo vallahi boş anne. Neyse dur bakacağım.
Yeter yeter.
Aha defter. Bu boğarmış.
Söyle abin altın bulmuş gibi seviniyor neden?
Neyi, neyi merak
Hah, hah bir
Babam bunu
ediyorum benim?
kedisi eksikti kedisi de geldi.
doldurmuş. E kanki.
Oh. O ne? Biyoloji defterimdir yeşilse. Hayatım boyunca biyolojiye yeşil... Ne problemleri var bu çocuğun. Ödevim o benim. Hatta sınavım bile olabilir.
Çok fazla doldurma. Taşıyabilecek şekilde olsun.
Nuri taşıyacak bir şey olmaz.
Bak anne bu da bu da boş.
Ya of!
Yalnız külliye zarar bak. Birazcık tamam dolu olabilir. Ama bundan sonra bak. Şair burada ne anlatıyor?
<laughs> Ne anlatıyor?
Ben de onu soruyorum ne anlatıyor?
Süheyla'nın o anlatı...
Bak bu çocuk niye bu ondan sonra 200 alıyor sınavdan? Bak her kareyi ayrı ayrı boyamış bak. Çok kalemde hiç yok abi bana kalem al.
Ders boş. Ya sen ne yapıyorsun ya?
Gene karşıma çıktı bak. Dur bak anne bunu La biz bunu niye resim defteri alıyoruz? Çizsin işte bunlara.
Benim resim defterim yok ki.
Oğlum o her bulduğuna çiziyor. Resim defteri, not defteri, kitaplar.
Anne şuna bak anne.
Sanki hiç kendi yapmıyormuş gibi.
Ben de onu diyorum işte.
Hiç okul okumamış gibi.
Artık para kazanmaya başlayınca anladım bunun değerli olduğunu. Bak düz yazısı bile var. Şu şeyi, karesiz olanı.
Çizgili desen bari.
He unuttum. Okulla o kadar alakası yok.
Defter. Sen ne yapıyorsun?
Bunu atma, bunu kullanırsın. Bunu bunu yemiş.
Ya ne alakası?
Bu ne? A. Bu ne? A. B. Bunu atayım hiç uğraşamayacağım. Bak bu da boş.
O benim neredeyse 4 yıllık kimya defterim.
Bana ne?
Tamam.
Bu 4 yılda bu kadar sayfayı mı doldurdun ya? Ya lan bu nasıl kimya? Yalan söylüyor anne öyle bir şey yok. Biz kimyada cayır cayır yazı yazıyorduk.
Ya biz yazı yazmıyorduk çünkü.
Bak. Bak. La 3 4 yılda 3 sayfa mı doldurdun? 3 bile değil.
Söyle cidden çok boşsa dursun.
Matematikti o zaman.
3. Annem 3 sayfa valla.
Çok boş olanları
Bak
Ben
atma.
valla.
ayırdım kendime defter.
Anneciğim 3 bak.
Kendine ayırma. Boş olanları... Ha, Nuri halletti. Boş olanları ihtiyaç... Gerçi arkadaşlar şöyle bir şey nerede
Yok.
Aynen.
bulup da vereceğiz? Bir de o var yani.
Bak. Bak valla sadece 3 sayfa yaz. Al lan bunu. Hayır.
Yani.
Ya çekil git şuradan.
Bir dakika. Anne bir dakika bu dolduruyor. Bak kaçıyor. Aa kaçma. Hepsi defter. Çekil. Çekil. Çekil.
Altını buldu bu ne sevinç ya.
Çekil bana.
Yani Nur- Nuri'nin bu kadar böyle iştahlı ol- olabileceğini hiç düşünmemiştim.
Ben bir şey yapmıyorum ki. Aa, Ay yok. O Defteri öyle Çarpılırsın valla.
Nuri, Nuri'nin e, Süheyla'ya laf sokma şeyi hevesi şu an. Tam o fırsatı yakaladı. Hiç kaçışın yok Süheyla. Süheyla!
Efendim.
Ciddiye ciddiye o defterlere ben hiç bakmadım ama yani çoğunluğu boş.
Bak.
Ama Nuri kim, kim kullanacak ki onları?
Bak anne. Bu.
Aa, kullanmıyor artık.
Kullanmadığım için gönderiyorlar. Evde yer kaplıyor. Ben deftere yazı yazmıyorum. Kitaba yazı yazıyorum. Herkes bunu artık anlayabilir mi? O ne?
Ne?
8. sınıf dosyam.
Bunda mı atıyor?
8.
Ne yapsın oğlun?
sınıf dosyamı ne yapabilirim?
Çeyizine koymasını mı bekliyorsun?
O ne? Ben de bilmiyorum hangi defter.
Bir git ö- öte git.
Edebiyat.
Öte git. Beni sinirlendirme. Bak daha son sayfasının arasını kimse görmemiş. Bak anne. Bak ucum bitiyor. Abi kalemim bitiyor. Ben de zannediyorum ki bizim kız yazı yazıyor.
Aynen. Resim çiziyorum.
Lan bu resim mi?
Evet. Hayır iyice buruştur da hiç kullanılamaz hale gelsin yapraklar.
Sakin Nuri, sakin, sakin.
Kimya defterim o. Biraz önceki matematikti sanırım. Bunu bir aydınlanmaya çalışıyorum.
Söyle bence bundan sonra uç kalem isteme. Git kendin al. Daha mantıklı.
Anne bak. Vallahi bu kadar sayfa boş.
Bu ne? Ödev.
Şuna bak anne. Anne. Bak. Bundan sonrası boş.
Tamam yavrucuğum ne yapayım? Varsa götür... <laughs> Yırtma işte. Varsa götürebileceğin bir yerler ayır.
Bayağı güzel ayı.
Çünkü
Bu. Buna bağışlıyorum ben bunları.
ya bir git şu. Türkçe herhalde.
Bak annem bak gel. Gel anne.
Yani tarih de olabilir bilmiyorum.
aynı şeyleri hatırlıyorum zamanda Nuri'nin de.
Yan yazmışım defteri yan kullanmış.
Ha, Söyle hatırlıyor musun? Abinin de aynıydı ve sen kullanıyordun onunkileri. Ama şimdi kullanacak kimse yok.
Yazık günah şuna bak bomboş defter ya.
Sanki kullanacak.
Ne yapacaksın onları?
Bu kullanacak.
Çeyizine koyacak.
Bu kullanacak.
O kullanmıyor artık.
Kullanmayacağım. Defter kullanmıyorum. O ne?
Bak aa anne.
O ne be?
Bak 5 sayfa. Tamam mı? Gerisi boş. Bu ne lan? Hadi. Hadi 3 sayfa da burada olsun.
Şimdi Süheyla'cığım.
3 sayfa olsun. Vallahi 3 sayfaymış o da.
Nuri kesinlikle haklı bu konuda. Hiç mi bakmadım bunlara?
Boş anne bu boş.
Yazık günah.
Bakmadım değil. Sence o defter kaç yılından kalma?
Kaç yılında kalırsa kalsın.
Kullanmıyorum. Artık defter kullanmıyorum.
Tamam.
Birikmiş evde kullanmaya kullanmaya.
Tamam işte.
Her yıl aynı defteri bazen bakıyorum ortasına yazıyorum. Bir defterini karalamışım. Bak buralar
Tamam onları
Anne gel.
O ne defteri?
Nuri verebilecek birilerini bulabilirsen verelim onları.
İki sayfa sadece.
Kullanılmış yap.
Keşke düzgün yırtsaydı da verseydi.
He.
Sus sus. İki sayfa kullanmış atıyor burada. Buna kim parayı öğretti?
Bak. Bakacağım.
Ne alaka?
Aha sıfır.
Evet. Onları temizledim çünkü. Sana veriyorum almıyorsun ne yapayım?
Anne sıfır.
Anneme kız bu konuda. Ona veriyorum. Anne bu sıfır defter kullanır mısın diyorum.
Allah'ım yani sonuçta dönüp dönüp çevrilip niye bana geldi olay ya?
Kullanmam at diyor. Bilmiyorum.
Anne bak bu da sıfır.
Çünkü bunları en son 7.
Kızım sen saf mısın?
sınıfta aldım.
Anne sıfır.
Çocuk kurcalamasa görmeyeceğiz bunları.
O yüzden geri dönüşüme atıyorum çöpe değil de.
Nuri hepsine bak.
Ama buna bak, buna bak.
Sus.
Yazık günah. Ben zannediyorum ki çoğunluğu
Bura üç sayfa.
Sanki çok israfçı biriymişim gibi sen de ya.
dolu. Normalde değilsin şu an şaşırıyorum.
Değilim çünkü bak bunları yıllardır şunu en son 6. sınıfta mı 7'de mi ne aldım? Kullanmıyorum bak defter kullanmıyorum.
Tamam orasını anladım.
Bak ne kadar çalışkan.
Geri dönüşüm.
Bak manitasına I love you yazmış herhalde. Anne bunların hepsi boş.
Kesin.
Tamam yavrum hepsini hayır kesinlikle haklısın o konuda.
Ben Nuri sen yazarsın al.
Keşke ben kontrol etseymişim.
Bak oğlum sert kaplık. Böyle vurma. Bunların hepsi sağındakilerin hepsi şey kullanılır.
Aa.
Aa.
Nuriye şey yapalım. Onların hepsine bakalım. Arkadaşlarında falan böyle küçük kardeşleri olanlar varsa verelim kullansınlar.
Allah yani Yüce Rabbim bu çocuğu israf olarak yaratmış. Full boş. Anne bak full boş.
Ya yıllardır defter bile kullanmıyorum ya.
Çocuk şu an haklı. Yıllardır defter alıyorum gidip gidip.
Ya hayır bak her seferinde sana diyorum ki defter kullanmıyorum. Bana defter alma. Söyle lazım olur iki tane alayım.
Bu ne?
Alıyorsun. Her sene birikti birikti dolabımda duruyor. Senin sözlüğün. Hatta Muhammed dayım bile olabilir.
Tam niye atıyorsun? İnsanlar insanlar bu kadar bekletmiş, saymış, şey yapmış.
Abin için anısı var mı?
Bu ne? Bu benim sözlüğüm. Bunu hatırlıyor.
Evet.
Anne sözlük niye atılır?
Kullanma belki.
Atmıyorum geri.
Geri dönüşüme verelim.
Lan geri dönüşüm de atmak.
Kağıt en azından çöpe gitmiyor.
Bu ne? Atasözleri ve deyim.
Senin o.
Bu lazım olur. Çok güzel atasözleri vardır o lazım. Bu ne? Türkçe sözlük. La havle. Sözlük. Vallahi çıldırtıyor beni ya. İmla. Bu da benim.
Benim senden geçmeyen bir şey var mı?
Ya bu da benim.
Evet. Kaç yıldır kardeş.
Ya kendi saklamamış. Yıllardır ben saklıyorum. Ben çöpe atmaya karar ver. Çöp de değil. Geri dönüşüm kıymete mi biniyor?
Çekil. Çekil şuradan.
<laughs> Çıldıracağım ya. Ona sekiz kere baktın. Dosya o. Onu kurtarma şansın yok.
Yo. Bu ne?
Bilmiyorum.
Anne bak dışı bile sıfır. Bakalım kaç sayfa kullanmış. Oo amazing.
O ne defteri ya?
En çok kullandığım bu.
Kimyaymış.
Düzgün yırt ki geri şey yapsın. Birilerinin işine yarasın.
Bu ne? Ödev.
Konuşma.
Düzgün de yırtamıyor.
Düzgün yırt.
Genetiğinde yok ya.
Bu, bu kadar sıfır anne.
Tamam yavrum haklısın.
Çekil.
Çekil diyor hiçbir şey de yapmıyor. Bu ne? Gene mi?
Bu ne? Buna biraz önce baktım ya.
Altın mı arıyor anlamıyorum. Kağıda hepsine bakıyor kağıtlara. Ona 8 kere baktım biraz önce. İngilizce söz... O ne? Almanca kitabı. Onları ver de koyayım. Onları döndüremeyeceğim.
Karıştırıyorsun, karıştırıyorsun birbirine. Ayırdıklarını şey söyle doldursun geri dönüşüm için.
Dur şunları.
Defterleri ayır boşları.
Doldur şunları dedi oraya kadar attı.
Çuvalla o tarafa geçsen diğer çuvalla onları orada doldur.
Ödev.
Normalde her sene ben yapardım bunu ama gerçi geçen sene biz kitap ayrımı yapmadık. Önceleri ben yapardım. Bu sene Nuriye kaldı.
Hayır. Liseyi bitirdim. Kitap ayrımımı neden sen yapıyorsun?
Sen böyle atarken içlerinden seçiyordum hatırlasana. Bu defa da Nuriye.
Onları da hayır bak kendi söyledin seçiyordun bunları atma diyorsun. Ben yıllardır her sene neredeyse 8 tane defteri atma dediğin hiç o dolap dolu. Ve ben yoruldum taşımaktan.
Biliyorum. Kullanıyordum önceleri ben hep bir şeyler yapıyordum da.
Bu enayi şimdi bunların içine para koymuştur diyeceğim de. Parayı anca yemiş.
Nuri deminden beri param arıyorsun cidden içinde.
Yok. Açtım ilk sayfa boş anne.
Tamam yavrum.
Bak. Şakasız bak. İzle. Bak. Ha bir tek karalanmış sayfa görüp çöpe atayım diyorum. Hadi.
O defterin çoğu sayfasını kullanıp yırtmış.
Temizlemiş onu.
Şu kadar boş.
Tamam. Biri çok sevinecek Süheyla. Nuri kimi bulursa artık bu defterlere.
Onlar defter değil. Almanca kitap değil.
Onların arasında para arıyor zaten.
Belli bir.
<laughs> Sayfalarına baktığına göre.
Ya ben para ben de ben yemek yiyordum ne yapayım yani oraya mı sokayım parayı?
Anca yiyorsun zaten yiyici. Hiçbir bir kere de bir karım olsun derdin yok. Şuna bak. Ancak karalamalar.
Hayır bir dakika o kitabı ver.
Şeyler. Konuşma.
Bir kitabı ver. Bir kitabı ver. Ya bir kitabı ver.
Çekil bırak.
Ya o kitabın içi not dolu bak diyorum defter tutmuyorum.
Evet.
Kitabın her yerine yazıyorum bak gördün mü?
Evet. Wow amazing.
Ben defter tutmaktan nefret ederim.
E niye bize aldırıyorsun defter?
Aldırmıyorum kaç yıldır defter aldırmadım ben.
Ver şunu.
Ben alıyordum ben suç.
Sinir krizi geçireceğim ya.
Suç biraz da bende.
Ne yazıyor?
Bilmiyorum Çince.
Çince falan değil, Almanca yazıyor. Bitti mi?
Bir çuval boş defter var.
Tamam. Şimdi onlara verebileceğimiz birini bul.
Ben bulurum hiç sıkıntı yok.
Tamam. İyi oldu. Onlar gitmemiş oldu ama kitaplar için yapacak bir şey yok.
Bu, bu nalet. Bunlara ben bir daha bakacağım. Bu, bu bayağı kalın anne.
Tamam. O biraz hırpalanmış gibi ama temizle.
Tersinden açtı defter. O da bir sayfa demek.
Oo, oo.
Oha bayağı yazmışım. <laughs> Ben de şaşırdım.
Şu an çok şaşkınım.
8. sınıf dershane defterim o sanırım. Ya da 10. Birinden biri.
Gene yüzde 95'i boş.
Kaç yıllık ama?
Beni alakadar etmez boş.
Son bir iki yılda öyle birkaç tane aldın değil mi?
Bunu beğenmedim.
Çok almadım.
O birkaç tane aldıklarım zaten temiz kullanacaklarım yukarıda duruyor hiç.
Hı hı.
O ne ya?
Kuzey Amerika.
Ne alaka? O da bir ara fen defterimdi. Çoğu sayfası o yüzden yok. Turuncu.
Yavaş yırtarken dikkat et ki işe yarasın. Arkadaşlar <coughs> Nuri bir sürü defter ayırdı içlerinden.
Ne bir çeyizi ayıracak.
Sıfır şuna bak sıfır ya.
Bunları da bir ihtiyaç olan bir arkadaşa büyük ihtimalle Nuri
Onu veremezsin.
Vermem zaten bu az.
bulacağını düşünüyorum ve
Bunun
Azlık değil o
onları verelim.
yerine sıfır ver.
din defteri ayrılacak.
Geri dönüşüme gitmemiş oldu.
Ne yazmışım ben ya?
Ama kitaplar geri dönüşüme gidecek.
Bak. Bunu buraya koyduklarımı atabilirsin. Geri dönüş.
Geri dönüşüme gidecek zaten.
Abi kalemi bitti uç bitti abi.
Ne yapmışım ki? Ha.
Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.